Pembe Panda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben raymen1. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival çekiyorum arkadaşlar. Ben ilk kere video çekmeye başladığım için birazcık videom kötü olabilir ama ben herkes de dediğim gibi herkes video çekemeyebilir. Ben mesela çekmeye başladığımda yani ilk videom, yani böyle sanmayın, böyle ezeyim falan demeyin. İlk videom olabilir ama kendime yani güvenim bol biraz. Neyse arkadaşlar, böyle iddialaşmadan ağaç kırmaya başlayalım. Bir dakika. Kanalımın ismi bildiğiniz gibi Pembe Panda. Pembe Panda olduğundan eminim. Evet, skinim böyle. Pembe bir pandayım ben. Çok şekilim. Gözlerim pembe. Her neyse. Ağacımızı kırmaya başlayalım. Klasik yani. Klasik Minecraft ağaç kırmak. İlk odunumuzu kırdığımızda herkesin yaptığını yapıyoruz. Alıyoruz. 4 tane odun yapıp şöyle yapabilirsem yanlış oldu. Şöyle. Allah Allah, geçen sefer olmuştu. Neyse bir dakika arkadaşlar. O zamana kadar size konuşayım birazcık. Ben nasıl desem ilk kez video çekiyorum. Yani biraz videom kötü olabilir. Dediğim gibi. Ve crafting table'ımızı yaptık. Güzel bir başarıdır. Bildiğiniz üzere ben size daha böyle oyunlar çok çekeceğim Minecraft. Minecraft dışında oyunlar da çekmeye çalışacağım. Ama temelimin galiba eminsem Minecraft olacak. Çünkü kanaldan bildiğiniz üzere ismim Pembe Panda. O yüzden yani kanalın bütünlüğü Minecraft'tan oluşabilir. Eğer daha çok geliştiğimizde ise daha çok video atıp daha çok oyun çekmeye çalışacağım size. Farklı farklı oyunlar çekeceğim. Steam'den oyunlar çekeceğim. Steam'in oyunlarından çekmeye çalışabilirsem çekeceğim. Yani hangi oyunu çekeceğimi söylemeyeyim ki. Sonra demeyin çekecektin, şunu çekecektin falan. Çünkü şimdiden dersem illa bu çekecek falan dersiniz. Çeker falan dersiniz. Çünkü benim arkadaşlar bol vaktim yok. Ben bugün ben gerçeği söyleyeceğim. Benim yaşım küçük. 12 yaşındayım. 6'ya gidiyorum. Yakında çok hazırlanmaya başlayacağım.
Yani size her şeyimi açıkça söyleyeceğim. Çünkü ben kendime güvenim var. Yani asla bir yani insan asla kendi yaşında veya kendisinden bir olan insan asla şey demez, yani bir şey diyemez. Yani demeye hakkı var ama nasıl desem, isterseniz deyin isterseniz demeyin. Videonun bütünlüğü şeyle odun. Ya bu videoyu ben aslında ilk çalışma videosu falan çekecektim. Sonra Minecraft çekeyim dedim. Video çok kasıyor olabilir. Yani çok üzgünüm. Hiç denemedim. 1.7.10'da oynuyorum. 1.8 hiç güvenemedim. 1.7.10'da bu kadar kasıyorsa biz 1.8'de bir de düşün dedim. 1.8.9'da. Ben yoksa sizin için 1.8.9'da çekecektim. 1.9'un bir arkası. Neredeyse. O yüzden işte böyle idare edeceğiz mecburen. Ben bu sandık açtım ama burada bonus sandık bulamadım ya. O taraftan kötü yani, böyle bonus eşyalar bulup bonustan başlamak falan ne kadar güzel olurdu. Neyse. Biz odun kesmeye başlayalım yavaştan. Ben dediğim gibi 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Ya gidiyorum da şey geçeceğim, 7. sınıfa geçeceğim. Yani bana küçük diyebilirsiniz belki. Ama belki ben sizden büyüğümdür. Yani bizden birkaç bir yaş falan büyük diyebilirsiniz. Eskiden ben de öyleydim. Biraz değişik bir çocuktum. Bu videonun çoğu dediğim gibi konuşmakla geçtiği için hemen bu arada videolar 10 dakika olacak. Arkadaşlar Bandicam'a full sürümü paralı olduğu için alamadım. Çünkü alacak şeyim yok. O yüzden şey yapacağız işte. Size LOL çekmeye çalışacağım ama hiç olmayacak biliyorum. Deneyeceğim. Olmazsa video çekmem. Benim için sorun değil. Arkadaşlar 5 dakikamız kalmış. Video bitiyor zaten. Ben yani burada ya arkadaşlar bunu kesince ben en iyisi bir kendime geleyim. Şöyle dediklerimi söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi benim bildiğiniz üzere yani böyle iyi bir YouTuber değilim. Premium var ama bir arkadaştan aldım. Yani nasıl arkadaştan aldımsa ben kendi premium çarımı tabii ki alacağım. İsmini kendim koyacağım. Yani böyle daha iyi olacak. Ben bu ağacı kesmeyeceğim vallahi. Çünkü sövdürüyor bu ağaç. İkide bir yere düşürtüyor. Zaten kasıyor.
Aa, git ya. Aa, sen git. Arkadaşlar şimdi Minecraft tavsiyelerden bir tanesi size. Arkadaşlar bulduğunuz ağaç saplingleri her yere dikin. Elinizden geldiğince kadar. Neden şimdi nedenini söyleyeyim. Neden arkadaşlar şu. Şimdi bulduğunuz saplingler sizin için çok önemli olabilir. Nedeni mesela olduğunuz tarafta hiç ağaç yoksa elinizden geldiğince kadar sapling bulmaya çalışın. Ve böyle etrafınıza dikin fidanları. Ben şunu almayacağım arkadaşlar. Şu an hiç uğraşamam. Nedeni ay elinizden gelmeyince dedim. Elinizden geldiğince. Yani ister alın ister almayın. Yanlışta kalmış. Ben bazen alıyorum bazen almıyorum. Çünkü şu an olduğum çevrede ağaç oldukça bol. Ağaç kıtlığı çekmediğim için ben onu yapmayacağım yani. O dediğim size yapmayacağım. Şöyle geçelim. Efsane pro şekliyle. Efsane.